Kontrolleri kim kaldırdı? Derneklerin yurt dışındaki kuruluşlardan para yardımı almasına kim izin verdi? Hangi ihtiyaç vardı da on beş yaşındaki çocukların dernek kurması, on iki yaşındakilerin de üye olmasının önü açıldı? Çocuk tarifi ve suçlarda yaş sınırını kim on sekiz yapıp on üç yaşa kadar olan çocukları cezai ehliyet kapsamından çıkardı? Polisin on sekiz yaşa kadar olanların ifadesini alamamasını kim sağladı? Öcalan'ın posterlerini taşıyıp İmralı'ya özgürlük taşıyan, yaşasın P K K denmesinin suç olmasını bile önlemeye çalışanlar kimler? Yani tehlike arttıkça, yani Türkiye'de artık giderek köpekler serbest bırakılıyor, taşlar e, bağlanıyor ve bu arada da
Bağlanıyor. Ama bu yanlış anlaşılabilecek bir söz. Yani bu insanlarla ilgili değil herhalde sözünüz.
değil genelde yani tedbir tedbirler alınması gereken, alınmış tedbirler daha gevşetilirken aa, bu kim e, Türkiye'nin altını oymaya çalışıyorsa yasal olarak mümkün olmayan şeyler de yasal hale getiriliyor.
Öyleyse düzeltmemiz lazım. Yani evet. Yani bu, evet, bölücülük faaliyetleri serbest kalıyor. Yasal
Ben onu derim.
yasal engeller çıkarılıyor.